Burak? İyi misin? Aradım açmayınca şansımı deneyeyim dedim dönmüşsündür diye. Evet şimdi geldim. Hadi al çantanı. Yemeğe götürüyorum seni. Ay Burak ben çok yorgunum ya. Bir de biraz başım ağrıyor dinleneceğim. Evet onu da konuşacağız. Bakalım kim senin başını ağrıtıyor. Hadi al çantanı. Aldım. Hadi. bakalım Selin. Nereye kadar kaçacaksın? Niye yemiyorsun? Aç değil misin? İstersen başka bir yere gidelim. Yok. Çok güzel burası. Uzun zamandır gelmemiştim. En son ne zaman birlikte yemeğe çıkmıştık? Hmm, şey, ne zaman ya? Dur hatırlayacağım. <laughs> Nirim Hanım'ın projesini tamamladık diye heyecanlanmıştık. Şubat mıydı? Oo, bir de ertesi gün arayıp bizi fikrimi değiştirdim demişti. Ay evet ya, neymiş? Orta sehpası parlamıyormuş. Kadının mermerden <laughs> beklentisine bak ya. Ay hasta hasta. <gülüyor> hasta. <gülüyor> Eskiden ne kadar çok eğlenirdik. Sen de özlemiyor musun? Evet. Özlüyorum o zamanki halimi. Git yalan söylemedim. Kendimi rezil etmediğim zamanları. Yani niye kendine bunu yapıyorsun? Hepimiz bir atlar karıştırdık. Sonuçta da elimize yüzümüze bulaştırdık. Niye bütün sorumluluğu üzerine alıyorsun? Ben başlattım. Arkadaşlarımız üzüldü diye yaptım. Aman boş ver Burak ya. O sayfada kapandı. Bugün seni ofiste öyle görünce çok merak ettim. Yok. iyiyim ben. Yesene balığını soğuyor. Ee, pardon canım. Efendim. Burak, sana haberlerim var. Ofiste misin? Atölyeme uğrasana. Ee, yok, çıktım ben. Ee, aciliyeti yoksa yarın halledelim, olur mu? Ha, yanında biri mi var? Evet. Tamam. Konumat at bekliyorum. Hayır. Ee, biz o toplantıyı yarın alalım olur mu? Ya tamam. Sen konum at. Ben gerekirse işinin bitmesini beklerim. Hadi bekliyorum. Hemen. Söz mü? Ya Selim buradayım Söz. yemin Söz. mi edeyim? Ay elim kasıldı bırakamıyorum ya. Ya tamam bırak hadi bırak. Söz. Karamuk. Hoş geldin. Oh. Serin'i mi bekliyorsun? Hı? Kaç mısın? Bekle. Evet. Bugün senin anam yok. Al bakalım. Tamam canım, gerilme sen de. Ee, Selin, bana söylemediğin bir şeyler mi var? O ne demek? Sadece canavar müşteri değil sanki canını sıkan. Yok, iyiyim ben. Yorgunum sadece. Dün gece pek iyi uyuyamadım. Demir seni taciz mi ediyor? Bak eğer öyle bir şey varsa söyle bana. Hemen gidip mobbing davası açarız. Ben yönetim kuruluyla ile konuşurum babamla da. Burak ne saçmalıyorsun sen ya? Ne diyorsun sen taciz falan? Tarım alanına gidiyoruz. Divimizde bitiyor. Beni gönderiyor senin yalnız kalabilmek için. Sonra döndüğünüzde sen berbat bir şekilde ağlıyorsun. Üstüne bir de çıkarken seni de alıp çıkıyor. Yani ne düşünmemi bekliyorsun? Tamam. Böyle anlatınca tuhaf olduğunun farkındayım. Ama sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. ben projeyle ilgili bir şey söyledim. Alara da beğenmedi. Ben de Alara'yı laf edince Demir Bey sinirlendi. Bu kadar. Kız arkadaşını arkasına alacak diye seni ağlatamaz. Ben buna müsaade etmem. Kız arkadaşı değil o. Yani değilmiş. Öyle değil diyor. Ama galiba öyle. Bilmiyorum ya Burak bize ne zaten? Niye konuşuyoruz ki bunu? Boş ver. Kapatalım konuyu. Tamam kapatalım ama bak gerçekten öyle bir şey varsa ya. Yok Burak. Yok. İyi peki. Benim artık çıkmam lazım. Tamam ben seni eve bırakırım. Hayır. Gerek yok. Eve gitmeyeceğim zaten bir işim var. Yemek için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hello. Sana güzel haberlerim var Devrik Bülent sil o gözündeki hüzünlüyü ifadeyi Gitti gitti merak etme gitmesini bekledim ben. Ee hadi bir kahve de ben alayım çok keyifliyim. Farkındayım. İzin verir misin lütfen? İşim bitince neden olmasın? Ya kesme tahtasını zaten aldın lavabo benim alanım. Öyle bir ayrım yok. Olmalı o zaman. Olmayacak çünkü bu evde birlikte yaşamayacağız. <laughs> evet ben tek başıma yaşayacağım. Sen gelmeden önceki güzel mutlu günlerimdeki gibi. Patatesler yanıyor Selin. Ya... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.